Dernek kuruluşundan 2-3 ay gecikme olarak o dönemden beri hem dernek üyesi olarak ilk kuruluş ekibi olmasa da ilk üye olanlardan ikinci dalgada olarak faaliyetlerde o kadar uzun süre oldum. Halen de dernek bizim için, benim için çok özel bir yere sahiptir. Çünkü aslında şu an çok farklı mesleklerde yer alıyoruz. Çok farklı işler yaptık birçoğumuz. Ben ve diğer arkadaşlarım. Fakat bizim orada edindiğimiz tecrübeler, orada öğrendiğimiz bilgiler sonraki hayatımıza çok büyük etkisi oldu. Aslına bakarsanız hani tabii çok uzun yıllar geçti biraz. Biz buluştuğumuzda hep aynı hikayeleri yıllarca, belki bir 15 yıl üzerinden konuşmuşuzdur ama 20 yaşındaki bir gencin valiyle aynı masaya oturup valiyle bir nevi müzakere edebilmesi, valiye karşı gençlik haklarını savunması, karşımızda masaya oturduğumuz o yöneticilerle, işte valiler, belediye başkanları, konu hakkında onlardan çok daha bilgili olmamız gerektiği için çok ciddi yoğun çalışmalar sarf ettik. Ciddi yemekler harcandı. Bunların tabii karşılığı alındı. Ve tüm bunlar bizi ve beni bugün olduğumuz yere getirdi. Yani bugün birçok açıda insanlar, mesela ben herhangi bir konferansa hiç hazırlık yapmadan çok rahat çıkıp konuşabiliyorum. Sektörde çok az insan da var ben bu şekilde. Niye? Çünkü biz 19 yaşından beri bunu yapıyoruz. Hatta bazı arkadaşlarımız 16-17 yaşında lisede başladı. 19-20 yaşında karşısında 40, 50, 55 yaşındaki insanlara karşı konuşabilen bir genç, 35-40 yaşlarına geldiği zaman, yönetici olduğu zaman çok daha rahat konuşabiliyor insanların karşısında. Çünkü buna alışmış durumdayız. Farklı düşünmeye alıştık. Toplumun işte sizden önce gelen, ister yönetici arkadaşlarınız olsun, ister çalışma arkadaşlarınız olsun, ister şirketin vermiş olduğu kitapçık, ister belediyenin, kamu kurumunun, herhangi bir kurumun vermiş olduğu o sınırlamaların dışında düşünebilme, sorgulayabilme, alternatif üretme, bunları geliştirdik. Gene işte o dönem bizim çok üzerinde durduğumuz bir slogandı. Eleştirme, alternatifini üret. Evet, hayattan memnun olmayabilirsiniz. Evet, yaptığınız işten memnun olmayabilirsiniz. Çalıştığınız işte çok para kazanmayabilirsiniz. Evinizi beğenmeyebilirsiniz. Yaşam koşullarınız çok iyi olmayabilir. Ama bunu çözmek, alternatif üretmek senin elinde. Ben hakikaten bu felsefenin işe yaradığını çok gördüm ve bunu veren Habitat'tı bize.